X6 Metn'de Kilit Oyuncu kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Minecraft Premium çekiliş yapıyoruz. Yanımda tabii ki de Alperen var. Merhaba Alperen.
Aynen.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Bir şey yapmıyorum. Face'te takılıyorum.
<laughs> Şimdi arkadaşlar biz 10 adet premium çekiliş yapacağız. Elimizde 10 adet premium var Minecraft. Ciddi aldılar mesaj atsın demeyeceğim tabii ki de. Eğer bu premium çekilişimize katılmak ya premium çekilişimizden yararlanmak isterseniz arkadaşlar, birinci şart her iki kanala da abone olmak ki Alperen'in kanalına açıklama kısmına bulabilirsiniz. Alperen videosunu da benim kanalıma açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında videoyu beğenmek bu zorunlu değil ama beğenirseniz gerçekten çok mutlu oluruz ikimiz de. Bunun dışında da videoya yorum atmak zorunlu. Hangi yorum atacaksınız, ne yazacaksınız yoruma? Şimdi de ben biraz bundan bahsedeyim. Katılıyorum yazıp size ulaşabileceğimiz bir adres vermek ki biz bunun Skype adresi olmasını daha iyi buluyoruz. Yani oradan daha kolay ulaşıyoruz sizlere. Alperen diyeceğim bir şey var mı? Çekiliş ne zaman biteceğini söyleyelim.
Bir şey yok. Fazla konuşmadım zaten. Yok bir şey yani.
Çekiliş ne zaman bitecek?
Diyeceğim. Ne zaman bitecek?
Bence 1 Aralık'ta bitsin ya.
Çok zaman değil mi?
12 gün.
Bence 27 Kasım'da bitsin.
27 Kasım ne zaman, hemen bir bakayım şöyle.
Yani 8 gün sonra.
Bir pazar günü falan biterse güzel olur ya. Cuma günü bitiyor. O zaman şunu 28 Kasım yapalım.
Tamam, 28 Kasım'da son.
28 Kasım Cumartesi günü katılımlar son. 29 Kasım Pazar günü de video kanallarda görürsünüz arkadaşlar. Katılmak için yapmanız gerekenler bu kadar basit arkadaşlar. Alperen sen de istersen bir kere tekrar et katılmak için yapmanız gerekenler.
Katılım şartları: videoyu beğenmek zorunlu olmasa da beğenirseniz seviniriz. İki kanalda abone olmak. Ve bu çok önemli. İki kanalın videonun altına yorum yazıp yorum yazmak, yani katılıyorum ya da Skype adresi veya Facebook adresi vermek ama ilk önceliğimiz Skype olursa daha güzel olur.
Bir de şöyle bir şey var. Facebook adresi verdiğinizde otomatik spam atıp silinebilir. O yüzden biz Facebook'u link vermeyi önermiyoruz yani. Bunu da buradan söyleyelim. Neyse arkadaşlar, hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın.